Sayın Başkanım hoş geldin.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla Salihli Belediye Başkanı Zeki Kayda başkanlık makamını birinci sınıf öğrencisi Arif Ata Özdoğan'a bıraktı. Başkanlık makamına oturan Arif Ata Özdoğan, Başkan Zeki Kayda'ya çocuklar adına çiçek takdim ederek tüm çocukların yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutladı.
Müdürlerim çocuklar için masal olma.
Başkanlık koltuğuna oturan minik öğrenci, daire müdürlerine tüm çocuklar için yeni bir masal ormanı parkı yapılması talimatını verdi. Koronavirüs salgınından herkesin etkilendiğini belirten minik başkan, büyük bir hastane yapılması talebini dile getirerek Salihli'deki çocuklar için aquapark istediğini söyledi.
Çok büyük bir hastane yapalım. Çocuklar için de bir aquapark yapalım.
Makam devrinde konuşan Başkan Zeki Kayda çocukların bayramını kutladı.
Tüm çocuklarımızın yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı'nı kutluyorum.
Başkan Kayda yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla makamını bıraktığı minik öğrenci Arif Ata Özdoğan'a hediyeler de verdi.